Biraz da seni P C'den oynayayım.
Din don.
Ben kapıya bakayım tabi. Kim o?
Kargocu.
Tamam.
Kargonuz vardı ben.
Tamamdır.
Bu.
Adam patladı.
Merhabalar Tüky ve R S. Bu not öğrencilik notudur. Dürüst olayım. Hiç öğrenmemişsiniz. O yüzden okula tekrar başlıyorsunuz.
Vay be, başta ne? R S gel şuraya, şunu oku lan.
Eh, ne oldu Tüky ya?
Al şunu oku.
Hı hı hı. Ya boş ver şöyle şeyleri ya. Gitme.
Ne gitmemesi oğlum, belki yüzde yüz burs verirler.
He, o zaman gideriz. Neyse bir gidek. Buradaki çoğu çocuğu kazıklarım he. Kolaydır. Galiba bura bizim sınıf Tüky.
Tamam.
Heh, sınıf boş, yer seçen.
Yer seçecek. Ok ben seçtim.
Aha diğerleri geliyor Tüky.
Tamamdır.
Oh be, sonunda seçtiler değil mi Tüky?
Ha, sonunda seçtiler.
Çan çin çon, çan çin çon, çan çan çin çon. Aha şimdi hoca gelir Tüky. Evet, yerinize oturabilirsiniz. Evet, yeni arkadaşlarımız herkese tanısın kendini. Tamam hocam.
Tamam hocam.
İlk önce ben R S.
Ben de dedi ki.
Bla bla mahallesinden geldik ve şu evdeyiz bla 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 bla. Tamam, oturun yerinize.